Herkese merhabalar. Ben bugün Sobe'nin Sayılar, Uzay, İlk Sözcüklerim, yani bizde olan kitaplarını tanıtmak istiyorum. Bu aslında böyle şöyle yedi tane seri, bizde üç tanesi var. Ben bu üçünden bahsetmek istiyorum. Biz bunu D N R'dan aldık. elli beş T L'ydi tanesi. Şöyle sayılardan başlayalım isterseniz. Küçük arı uçuyor bir bu sıcak günde ailesini arıyor, bulamıyor. Nerede? İçerisinden iki adet solucan çıkıyor. Üç güzel çiçek büyüyor yan yana. Bak küçük bir ev gördüm. Orada mı saklanıyorlar acaba? Arılar küçük evde mi? Buradan da kuşlar çıkıyor. Hayır hayır, burada gürültücü dört kuş yaşıyor. Şurada kırmızı beş domates duruyor. Hepsi de sulu, dolgun ve yüz yuvarlak. Küçük arı aramaya devam ediyor. Yoksa arılar burada mı saklanıyor? Sobe! Burada altı küçük salyangoz saklanıyor. Sevimli yedi tırtıl görünce küçük arıyı yardım etmek için gösterdi çalıyı. Yedi tırtıl. Burada tek tek sayıyoruz. Küçük arının ailesi çalının arkasında mı? Sekiz kelebek. Hadi sayalım diyoruz ve sayıyoruz. Kıpkırmızı dokuz elma büyüyor dalında. Duydun mu sesi? Bir şey vızıldıyor gibi. Küçük arının ailesi kovanda mı acaba? Sobe! Vız vız on arı burada. Sayılar kitabı bu şekilde. Ve ilk sözcüklerim. Oyuncak ayı bahçede oyun oynuyor. Koca bir kutu oyuncağı var. Küpleri, bir teknesi, çuf çuf treni ve biraz ses için bir de davulu. Başka kim oynuyor bahçede? Minik köpek burada. Bir top bulmuş bahçede. Hav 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 yapıyor. Minik köpek iple oynuyor. Askıda tişört, çorap ve bir de elbise var. Elbiselerin arkasında biri uçuyor. Biliyor musun kim acaba? Hadi buraya bakalım. Aa, minik bir kuş. Minik kuş bahçenin etrafında uçuyor. Çiçekleri ve bir ağacı geçiyor. Kırmızı kapının arkasında biri mi var? Tık tık tık. Hadi kapının arkasına bakalım. Ah, oyuncak bebek.
Oyuncak bebek arabasını sürüyor. Yoldakilere el sallıyor. Kamyon ve otobüs de yolda. Gökyüzündeki de kim acaba? Hadi arkasına bakalım o zaman. Sobe! Minik kedi burada uçağını kullanıyor. Şimdi tüm arkadaşlar piknik yapıyor. Ekmek, peynir ve kek var. Ama bir arkadaşımız eksik. Nerede şimdi pofuduk oyuncak ayı? Piknik sepetine bakalım mı? <gasps> Sürpriz! Sobe! Oyuncak ayı burada. Bu da ilk sözcüklerim. Ve uzay. En çok sevdiğimiz. Merhaba diyelim mi arkadaşlarımıza? Ay'a gidecekler şimdi göreve. Bulabilir misin bakalım uzay roketi nerede? Roket kulenin arkasında mı? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Huu! Roket havalanıyor. Güle güle arkadaşlar. Arkadaşlarımız roketin içinde hızla ilerliyorlar uzayda. İstasyonun yanından geçerken bakalım ne bulacaklar yakında. Aa, acaba ne var uzay istasyonunda? Sobe! Mavi roket! Yarışma zamanı! Woo! Roketin kokpitinde astronotlarımız bağlamış kemeri. Bu uçuşta onların yanında kim var acaba? Metal kapının arkasına bakalım mı? Sobe! Minik robot! Ay ne kadar da yakın şimdi. Sanki büyük bir top gibi. Arkasında mı saklanıyor biri? Aman dikkat! Şaşırtmasın seni Sobe! Bir uzay gemisi. Uzaylılar arkadaş canlısı ama utangaçlar. Hızla gittiler. Dostlarımız Ay'a vardı ama göremediler hiçbir canlı. Tozlu bir yere bayrak dikme zamanı ve hepimizden bir mesaj yazmalı. Ne mesaj yazmalıyız Ay'a? Bir düşünün bakalım. Uzaydaki diğer canlılara dünya gezegeninden sevgilerle. Görüşürüz. Ve Sobe serimiz bu şekilde. Biz üç tanesini edindik. Diğerlerini de umarım en kısa zamanda edinir. Sizlerle de paylaşırız. Serinin diğer kitaplarının da hemen isimlerini söyleyeyim. Sobe Renkler, Sobe Köpekler, Sobe Hayvanlar, Oyun Zamanı, Taşıtlar, İlk Sözcüklerim ve Uzay. Sizler de dilerseniz bunun diğer serilerini de edinebilirsiniz. Çok kaliteli ve çok güzel kitaplar bence. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.